Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta görevler yapacağız. Yani size bir önceki videomda söylemiştim yazın böyle video çekeceğim diye. İlk önce birinci sorumuzu okuyorum. Songül yazmış bunu. 3 ulti dolduramazsan 2 mega aç yazmış. 3 ulti. Hemen tek hesaplaşmaya girelim. Hemen. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Albayrak rafı alacağım. Onunla gireceğim bu şeye. Ha arkadaşlar ben Albayrak'ın kostümünü aldım. Daha fazla dayanamamıştım. Hemen savaşımıza geçelim. Neydi? 3 ulti doldurmazsak 2 mega kutu açacaktık. Arkadaşlar hemen şuradan toplayalım arkadaşlar ve aynı zamanda kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hadi. Evet. Hemen şöyle geçelim. Hayır, öldürme sakın beni. Hemen şuradaki şeye gidelim arkasından. Lan gelsene lan, korkuyor musun? Benden korkuyor ya. Hii, öldüm. Arkadaşlar öldüm. 2 mega kutu açacağız. Hemen açalım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar inşallah savaşçı çıkar. Kaç yazdı? 5 yazdı. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha açacağız. 1 mega açacağız. 6 yazdı arkadaşlar. Bir şey çıkacak. İnşallah savaşçı çıkar. Allah'ım ne olur. İnşallah Allah'ım ne olur lütfen. Geliyor. Gel. Ya Allah kahretsin ya. Bunun ikinci yıldız gücü çıktı. Neyse. Arkadaşlar sıradaki sorumuz yine Songül'den geliyor. 1 mega aç. Savaşçı çıkmazsa tek hesaplaşmaya gir. Ve 4 kill al. Alamazsan 2 mega aç, seviliyorsun. Sen de seviliyorsun Songülcüğüm. Arkadaşlar.
Hemen ne? Bir mega açayım, hemen açayım arkadaşlar. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Kaç yazdı? 7 yazdı. Oha! Oha! Arkadaşlar dua edin savaşçı çıksın. Ne olur. İki savaşçı gelsin. Ne olur. Aha geliyor arkadaşlar. Yıldız gücü. Gole geldi. Arkadaşlar gole geldi. Oha gole. Gale geldi. Arkadaşlar Gale geldi. Gale geldi. Arkadaşlar Gale geldi. Evet bir mega açtık. O yüzden hemen sıradaki soruya geçelim. Bu sorumuz Mustafa'dan gelmiş. Amber ile 4 ulti açamazsan 3 mega aç. Evet arkadaşlar, benim Amber'im yok maalesef. O yüzden Gale ile girmek zorundayım. Özür dilerim. Çok istiyorum Amber'in çıkmasını ama çıkmıyor maalesef. Bakın arkadaşlar. Benim gizemliden bir tek Byron'um eksik arkadaşlar. Gerisi hep efsanevi ile kromatik. Kromatikten 3 savaşçım var. Gerisi hep bitik zaten. Yani hepsi var. Arkadaşlar çok şanslıyım. Evet, Amber ile Gale ile girdim arkadaşlar. Oha çok güzel. Ay kaybetmek istemiyorum. Lan kaç, o beni öldürür. Oo doldurdum kaç. Ne yapacaktık? Oo, Amber ile 4 ulti. İlk ultimizi açtık. Yes. Arkadaşlar bu savaşçının çıkmasını gerçekten çok istiyordum. Ve çıktı. Hemen şuradaki Rosa'ya. Hemen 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 hemen. Lan. Hadi lan. Hadi şuna. Bu ikincisiydi. Kaç ulti? 4'tü. 2 ultim kaldı. Oo. Bir ultim kaldı. Neredesin? Şunu hemen şunu şuraya boş atayım. O buldan rahatça doldurabilirim.
Evet arkadaşlar. Ultimizi açtık. Seni hemen öldüreyim şuradan. Bul salak çıktı. Ve kazandık. Arkadaşlar. Çıkış yapalım hemen. Oyun kraliçesinden gelmiş bu sorumuz. Colt ile 4 kill alamazsan cezayı sen seç. Colt ile kaç kill? 4 kaç? 4 kill alamazsan Colt seçelim hemen. Maça girelim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Gale çekti. Gale. 36 savaşçım oldu arkadaşlar. Çok mutluyum. 4 kill alacağız şimdi. Lan kaç kaç kaç. Hadi bu ilk olsun. Bu ilkti. Hoppala şunları alayım. Hemen. Hadi. Ah be gitti. Kutuyu alalım hemen şu canı. Hemen. Öldürmeyin. Bakın sakın kendinizi öldürmeyin. İnsanlar birbirlerini öldürüyorlar. Aa, ben öldüreceğim. Lan ulti boşa gitti. Arkadaşlar öldürmeyin. Lan nereye sıkıyorum ben bunu? Daha bir kişi aldım. 3 kişi daha almam gerekiyor. Öldüm. Cezayı sen seç. Arkadaşlar 3 mega açacağım. Evet, sizler için 3 mega kutu açacağım. Hemen. Alarm çaldı. Neyse. Bu bir 5 yazdı. Bir şey çıkmadı. Bunu da açalım hemen. 5 yazdı. Yine bir şey çıkmadı. 5 yazdı. Yine bir şey çıkmadı. Evet. Neyse arkadaşlar. Bir tane daha açacağım ya. Yine bir şey çıkmadı. Ya açacağım da açacağım.
Hayda, bir şey çıkmıyor arkadaşlar ya. Şimdi yine Songül yazmış. Arkadaşlar, bu son challenge'ımız olacaktı. Amber ile 6 kill alamazsan 3 büyük kutu aç. Hemen girelim. Amber'im yok. O yüzden hangisini seçelim? Efsanevim olsaydı onu seçerdim. Gale seçeceğim. Çünkü bu savaşçıyı çok seviyorum. 6 kill alacağız arkadaşlar. Evet. 6 kill. Hemen şuradan şöyle gidelim. Oo! Ha, böyle şekil. Ah vallahi çok güzel. Şimdi şuradaki bulu alalım. Hayır. Öl. Yes, öldü. 2 kilimizi doldurduk arkadaşlar. Sırada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen şuradaki kutumuzu alalım. Bu sondu arkadaşlar. Evet, duyduğunuz gibi. Biraz önce dediğim gibi. 6 kill alamadık arkadaşlar. Bari şunu alayım. Alamadım, evet. Arkadaşlar, alamadık. Şelicik neredesin? 3 büyük kutu açacağız. Lan bir robot, sen de tam takılacak zamanı buldun ya bana. Bir git. Hah. Şeli gel, sen eyvah yedim, ben seni alacağım. Hadi aldım. Yetişemedik. Evet arkadaşlar, hemen ya biraz siz etmeyi alıyorum. Yine istek atıyorlar. Arkadaşlar hemen kaç 3 büyük kutu açacaktık. Hemen açalım. 3 büyük kutu. Hadi. Hadi gel. Açıl açıl açıl. Savaşçı çıksın. Bir saniye, şurada kutu. Burada kutu kalmış. Büyük kutu. Büyük kutu. Oo, aksesuar çıktı. Hadi. Arkadaşlar ben bir tane de şuradaki mega kutuyu açacağım arkadaşlar. İnşallah savaşçı çıkmadı. Tüh be. Arkadaşlar ben şuradaki son kutuları açayım. Hemen.
Gitti arkadaşlar, gitti. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki sefere hoşça kalın. Aynı zamanda like atmayı, kanala abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada yeni videoların şeyleri gelecek. Bakın burada bunun ikinci yıldız gücü çıktı. Evet, sonra Brock'un yıldız gücü çıktı arkadaşlar. Sonra bir de Pam'in yıldız gücü aksesuarı çıktı. Ve Gale'ın Gale çıktı. Arkadaşlar, buradaki savaşçılar gelsin mi? Gelsin. Hemen şunları yükseltip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Oo, maxladık. Evet, Gale'ı da yükseltelim hemen. Hemen. Başka yükseltebileceğim. Şunu da yükselteyim. Bir daha yükselteyim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı ve aynı zamanda arkadaşlar kulübüme gelmeyi de unutmayın. Gelin, yani bekliyoruz. Böyle. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.